PLC ile move komutu uygulaması. Move komutu bilgi aktarım komutudur. PLC'de de sembolü şu şekilde gösterilmektedir. Giriş ucumuz, yani burada buton karşılığımızda giriş ucumuz, aynı zamanda sayısal değer yazdığımız girişimiz ve sayısal çıkış uçlarımız da şurada da gözükmektedir. Burada in yerine biz 11 yazdık. 11 onluk sayı sistemidir. Bunu ikilik sayı sistemine çevirirsek 11 2'ye böldüğümüz zaman kalan 1, 5 kalıyor. Onu 2'ye böldüğümüz zaman kalan 1, 2 kalıyor. 2'ye böldüğümüz zaman kalan 0. Tersten yazdığımız zaman 1, 0, 1, 1. Yani burada Q0.0, şu öbür Q0.1, şu çıkışımız Q0.2, şu çıkışımızı sırayla Q0.0, 01, 02, 03, diğeri de olsaydı 04, 05 bu şekilde giderdi. Bu birler çıkışlarımızın aktif olduğu, yani burada Q0.0, Q0.1 ve Q0.3'ümüzün aktif olduğunu, Q0.2 çıkışımızın ise pasif olduğu görülmektedir. Bu çıkışımızı durdurmak için de başka bir butonla I0.01 yazıp şu değerimize 0 yazdığımız zaman buradaki çıkışlarımızı pasif durumuna getiriyoruz. Şu devrede görüldüğü gibi in yerine eğer 5 yazmış olsaydık hangi çıkışlarımız, yani PLC'mizin hangi çıkışları aktif olduğunu görürdük. 5'i 2'ye böldüğümüz zaman kalan 1, 2'ye 2'ye böldüğümüz zaman kalan 0 ve en son kalan 1. Bunu tersten yazdığımız zaman 1, 0, 1, yani ikilik sayı sistemi karşılığı 5'in ikilik sayı sistemi karşılığı 101'dir. Burada Q0.1, pardon, Q0.0 ve Q0.2 çıkışlarımız aktif, Q0.1 ise pasif olduğu görülmektedir. PLC ile move komutu uygulamamız. Move komutu bilgi aktarım komutu olarak daha önceden bahsetmiştik. I0 start butonumuz. Buraya move komutumuz ise şuradan move komutumuzu seçiyoruz. İki defa tıkladığımız zaman geliyor. Aynı şekilde durdurmak için de yine move komutunu seçiyoruz. I0.0 bizim başlangıç butonumuz. Girişine 11 değerini yazıyoruz. Çıkışına ise Q B0.
I0.1 şu çıkışımıza 0, girişimize 0, çıkışımıza ise Q B 0 yazıyoruz. Burada I0.0 butonumuza ya da sensörümüze sinyal geldiği zaman move komutunda yazılan 11'in sayısal karşılığı, ikilik sayı sisteminde karşılığı 1 0 1 0, yani Q3, Q1 ve Q0 çıkışlarımız aktif hale gelecek. Bunu durdurmak için de I0.1 butonumuza bastığımız zaman girişine 0 koyarsak eğer bu daha önceki aktif olan çıkışları tamamen durdurur. Programımızı kontrol edip PLC cihazımıza yüklüyoruz. Ve programımızı çalıştırıyoruz. PLC ile move komutu uygulamamızın deney şemasında gösterilmesi. I0.0 butonumuza basıldığında daha önce move komutunun girişine 11 yazılmıştı. 11'in sayısı ikilik sayı sisteminde karşılığını çıkarmıştık. Yani Q0.0, 0.1 ve 0.3 çıkışların aktif olduğunu, Q0.2'nin ise pasif olduğunu görmüştük. I0.0 butonuna basıldığı zaman buradan da görülmektedir. Q0.0, 0.1 ve 0.3 aktif olmakta. 0.2 ise pasif olmaktadır. Bu in girişini 11 değil de değiştirmiş olsaydık farklı çıkışlarımız aktif olacaktı.